9 Temmuz 2020 Allah'ın izniyle inşallah Bismillah deyip İzmir'e bir tur yapıp geleceğiz. Selam Usta'ya bir motoru göstereceğim. Onun haricinde yapacak fazla bir şey yok. Motorumuz hazır. Çantaları çıkarmadım çünkü yıkattıracağım herhalde pistten de geçen yağmurdan. Dolayısıyla Bismillah deyip yola çıkalım.
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم.
Yele göğüs vere vere, istikamet uzak yere, dağ tepeler derin dere, aşılacak beller bizim, gidilecek yollar bizim.
Sen de el sallayabilirsin. El sallayabilirsin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Cüneyt Turan kardeşimle beraber, onun altında vfr 1200, daha önceden bendeki vfr. Plakası bile aynı, değiştirmediler. Onunla beraber bir İzmir yapacağız. Allah izin verirse inşallah. Rabbim yolumuzu açık etsin, kaza bela vermesin. Amin dedik. Ve şimdi traktörün yanına gidiyorsun be usta. Evet. Güzel şot aldık herhalde.
Adana'ya büstüm geçti, gördün mü?
Geçti gördün mü?
Gördün mü? Gördün mü?
Ama ondan ötürü deli divane olmuşam. Bakışlarımdan tutabilmir ama ondan ötürü deli divane olmuşam.
Beraber saat 6.30. Şöyle yandan vfr ile falan bir çekmiş olayım da bari. Lamba yeşil mi yanıyor, kırmızı mı yanıyor? Hiçbir şey görünmüyor. Yeşilmiş. Okey. Rüzgar bayağı var. Rüzgar sesinden sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Ama iyi geliyordur herhalde. Çek kazan. Güzel. Geçsin beni. Güzel. Biraz görüntüye girsin yani ya şöyle. Trafik bayağı kalabalık. Yolda molayı verdik. Benzin şarjı bitmişti. Birazcık doldurdum. Şimdi kamera birazcık çekecek. Cüneyt yine arkadan görünüyor. Yapacak bir şey yok. Demin bakıyordu. Şimdi motoruna binince arkadan göründü. Biz de kaçacağız işte. Motorlara da birazcık su tuttuk. Islandı. Bakalım. İnşallah bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sevən aşiqi tərk edəsiz, əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, gündə biriyle gəzəsiz, siz də o sevgiyle gəzir, birin axıra qədər sevəsiz, birin axıra qədər sevəsiz.
Bax siz qızlar beləsiz, sevən aşiqi tərk edəsiz, əvvəl boş.
Evet. Dur, bir şey içelim mi yoksa gidelim mi eve? Gidelim değil mi? Saat erken de gidelim.
Intercom failed. Try again later.
Gidelim gidelim. Tamam hadi gidelim hadi. Eyvallah. Tamam. Ben de seni. Sağ olasın. Teşekkürler.